<laughs> Duru, Barbie mi ağlıyor?
Yo.
Nereden geliyor ağlama sesi?
Aa, bebek ağlıyor.
Bakayım. Yo, bebek uyuyor. Ağlama sesi geliyor ya, Barbie ağlıyor galiba.
Barbie sen mi ağlıyorsun?
<laughs> Of Duru of. Başıma geleni bir bilsen. Ne oldu Barbie? Ne oldu Duru, sen biliyor musun?
Evet, baksana haline eve.
Ah, bu evin hali ne Barbie, ne oldu? Bebeğe mi bir şey oldu? Hayır, eve hiç böyle e, temizlikçi çağıramadım kaç zamandır. Ben de temizlik yapamadım. Yeni doğum yaptım biliyorsun, yeni bebeğim oldu. Arkadaşlarım aradı gelmek için ama evimin halini görüyor musunuz? <laughs> Çok moralim bozuk. Bütün gece de uyumadım ayrıca. Aa, ay dur bir bebeğe bakalım. Bir bebeğe bakalım, biz sana yardım ederiz. Bilgisayarda yanında bir yandan çalışıyorsun. Of, gece boyu çalıştın tabii. Bebekle de uğraştın. E tabii evin böyle olması çok normal. Daha bebeğin yeni, yeni bebeğin oldu. Barbie'cim bu kadar üzülme, yıpratma kendini. Ama arkadaşlarım geleceğim diyor. Hülya, Asel Duru, ne yapacağım ben şimdi? Evim bu haldeyken çok ayıp olmayacak mı ama? Hiç yapasım da yok. Çok yorgunum çünkü çok uykusuzum.
Barbie, Barbie sakin ol. Ben sana bir şey söyleyeyim. İstersen biz sana, biz sana, biz sana yardımcı et, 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 edeceğiz. Sen merak etme.
Biz sana yardımcı olacağız Barbie. Olur mu?
Sakin.
Ay yok yok, hiç gerek yok gerçekten. Acaba arayıp söylesem mi, gelmeseler mi Asel Duru?
Sakin, sakin ol. Müsaade et bize. Biz sana yardım edeceğiz. Biz güçlüyüz.
Aa, evet Barbie'cim, Duru çok haklı. Bizim bir işimiz yok zaten, değil mi Asel Duru?
Evet, yardım edebiliriz zaten. Sen duruldun değil mi?
Ben gece boyu hiç uyumadığım için hiç halim yok. Temizlikçi de çağıramadım. Hiç böyle müsait olan bir ablaya denk gelmedim açıkçası.
İstersen biz durulmadık. Biz biz müsaitiz. Biz misafiriz.
Biz müsaitiz değil mi?
Evet, biz toplayabiliriz. En güçlü insanlara insanlara yardım etmek için derdik sana.
<laughs> Aa, bak gördün mü Barbie? Sana yardım etmeyi teklif ediyor Asel Duru. Ben de yardım ederim. Hiç işim kalmamıştı zaten. İstersen önce bebeğine güzel mamasını içirelim. Sen de bilgisayarda işin varsa oturduğun yerden yap. Arkadaşların gelene kadar istersen biz evi toplayalım, olur mu? Ay çok zahmet olacak ama. Bak bak Duru içirmeye başlamış bile arkadaşlar. Ay Duru çok acıkmış değil mi? <laughs> Luk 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 yutuyor değil mi?
Doydu, bitti.
Doydu mu? Duru şöyle elini al da arkasına pıt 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 vur. Gazını da çıkartalım. Sırt üstü yatıyor çünkü. Ha, bak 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 yakasına koyuyor.
Ay.
Anneciğim eline yapabilirsin. O daha çok küçük. Heh.
Tamam.
Evet eline koy öyle. Heh, tamam sırt üstü, yüzüstü yatır. Heh. Kız yavaş yavaş.
<laughs>
<laughs> Daha küçük o. Böyle bak böyle. Heh. Bakalım gaz çıkartacak mı?
Aa.
<laughs> Kustu mu?
Kızdı.
Aa Barbie'cim valla Asel Duru gaz da çıkarttı.
Çünkü çünkü uyumak istiyor.
Aa hadi gel Duru onun yatı da böyle piş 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 yapalım, uyutalım bebeği.
Dur, açışı çık şey
Hı. Ne oldu?
açış onun açışı var, çok üşümesi.
Yok canım ateşi yok, yok ateş yok. Sen onun üstünü ört şimdi.
Bu üş, üş, üşümesi diye battaniye örtelim.
Hı. O daha yeni doğdu.
Üş.
O daha küçücük bebek. Ateşi falan yok. Hı. O şimdi böyle e, mamasını yiyecek yiyecek uyuyacak.
İ, i,
Öyle öyle büyüyecek. Sonra bezine de bakarız, tamam mı?
tamam.
Ay Duru çok teşekkür ederim.
Puş, puş, kayıkçı, kayık.
Teşekkür etti sana Barbie.
Dışarıda edelim. Ne memek? Barbie.
Hadi sen onu uyut bakalım şimdi nasıl uyutacaksın?
Puş, puş, kayıkçı, kayıkçının köyü. Uyudu.
Uyudu mu? Dur o zaman onu şöyle yerine buraya koy. Ver ver bana ver. Heh, kendin mi götüreceksin? Heh, tamam koy koy bir şey olmaz. O öyle uyuyacak, yiyecek, büyüyecek arkadaşlar. Hmm. Bak ne yapalım biliyor musun? Önce güzel şu odayı toplayalım, bebeği yatıralım. Bebek arabasında öyle olmaz. Şimdilik orada yatsın ama. Heh. Evet Barbie'cim sana yardım edecek bir şeyimiz var mı bilgisayarda?
Barbie,
Aa yok Hülya, zaten çoğunu hallettim.
bak, Barbie sen, sen kenarda otur, bir sakitçe, sakitçe sana bize haber ver, tamam mı?
Tamam bilgisayarımı da verir misin lütfen? Yapacak son işlerim vardı Asel Duru.
Tamam.
Hı.
Hemen koyuyorum.
Evet Barbie de bilgisayarıyla orada çalışsın arkadaşlar. Ay Asel Duru yalnız çok fena değil mi?
Evde.
Ne yapacağız ya?
Ben bunu toplayayım, sen odaya.
Peki silip süpürecek miyiz, toplayacak mıyız sadece?
Süpürge siyez.
O zaman koş bakalım süpürgeyi, silme aletlerini al gel hadi. Evet arkadaşlar, Duru bezimizi ve elektrik süpürgemizi getirdi. Başlama Duru. Biz bir güzel evi boşalttık. Önce bir güzel süpüreceğiz. Sonra sileceğiz. Eşyaları yerleştireceğiz. Barbie'nin arkadaşları gelmeden hallederiz değil mi Duru?
Evet.
Çak o zaman. Çak.
Biz hallederiz arkadaşlar. Ama evi e, temizlemeden önce bize abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone ol. Evet, bize like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu, biz bugün Barbie'ye iyilik yapmak istedik. Bu iyiliğimiz için bize like atıyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Tamam mı? Oldular mı sence abone?
Oldular oldular.
Oldular mı?
Aa, dönüyorum oldular.
Aa!
Like attılar da yorumlara çıkmadılar.
Aa evet, yorumları da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Başlıyoruz. Başla Duru. Evet. Hı. Süpür süpür süpür. Hah. Evet arkadaşlar, Duru bir güzel evi süpürüyor şu anda. Oh. Süpür Duru. Elektrik süpürgesine bakın arkadaşlar Duru'nun. Bırak anneciğim bir göstereyim. Ben tutayım. Duru süpürürken bakın. Süpürüyor.
Hmm.
Oh ne güzel. Dur onları da çıkartayım. Arkalarına kadar temizleyelim. Hah.
Şunu da tutalım.
Hadi bakalım. Hah, hah. Hadi bakalım. Bak arkalarına bir şeyler düşmüş dolaplarına arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer tarafı süpürmedin anneciğim. Orayı da süpür. Heh. Tamam. Evet, elektrik süpürgemizi alıyorum ben şöyle kenara.
Şimdi siliyorum.
Şimdi bir güzel, şu güzel mis gibi kokulu mendillerimizi silelim. Ben de yardım edeyim mi sana?
Evet, sen buraya. Sen buraya buraya.
Hı, sen tamam, şöyle yukarıdan başlayayım ben de.
Pardon. Pardon.
Kenarlarına varana kadar güzel evimizi temizliyoruz arkadaşlar. Sonra bir güzel evimizi yerleştireceğiz. Bebeğimizi odasına yatıracağız. Ve inşallah bunu Barbie'nin arkadaşları gelmeden halledeceğiz.
Aa, anne bir sıkıntı doluyor.
Tıkırtı mı duyuyorsun? Yok yok, daha gelmemiştir.
Evet. He.
Daha gelmemişlerdir. Biz halledeceğiz. Barbie diyordu çünkü. Daha gelmelerine varmış.
Hı, benimki bitti.
Ay Duru, ne kadar büyük bir iyilik yaptık değil mi?
Dur.
Hı, kaydırağı falan da sil istersen. Hmm. Evet. Şimdi bir güzel eşyalarını yerleştireceğiz arkadaşlar. Şu güzel bebeğimizin yatağı. Ay Duru, mutfakta bir şeyler var mıydı?
Mutfakta mı?
Evet, senin mutfağında böyle yiyecek bir şeyler var mıydı? İkram edelim gelen misafirlere.
Vardı vardı ya, vardı ya.
Hı? Böyle pasta falan var mıydı?
Pizza.
Tatlı bir şey.
Tatlı bir şey var, çay da var. Çay isterse çay verelim.
Hı.
Meyve suyu isterse meyve suyu verelim.
Hı.
Pizza isterse pizza da yaptım.
Oo, her şeyimiz varmış arkadaşlar. Biz şimdi güzel evimizi yerleştirelim o zaman. Bakın bakın bakın, gördünüz mü? Banyonun eşyalarını bile sile sile koyuyordur arkadaşlar. Oo, çok güzel olacak gerçekten. Hmm, ne vardı burada? Bu neyindi? Bu bebeğin. Aa, şöyle koyalım. Şunu da şöyle altına koyalım.
Üflemeyeyim nahu.
Ay Duru, biraz ses yapma da şu bebeği yatıralım yatağına.
Nahu.
Aha, üflemeyin, başım döner.
Gel bakalım seni fıstık seni.
Başım döner.
Hmm. Evet anneciğim, başın döner. Zaten siliyorsun. Niye üflüyorsun bir daha? Ay yatağına yattı, bakın şuna.
To tostlar kaçmış da.
Nasıl tatlı.
Tostlar kaçmış da.
Hmm. Tamam ama siliyorsun. Öyle üfleme, başın döner gerçekten.
Bunlar bunlar tostlanmış, bu tostlanmamış. Onun içinde, onun içinde üflemiyorum.
Hı. Evet üfleme anneciğim, başın dönmesin. Şöyle bebek arabasını da şöyle evin yanına koyalım.
Sen başım dönerse, başım dönerse üzülür müsün?
Hı. Üzülürüm tabii anneciğim. Evet şimdi şu mutfak eşyalarımızı da koyalım arkadaşlar. Baksana Duru, bebeği yatırdım. Baksana biberonu da masasına koydum.
Aferin akıllı anne.
<laughs> Akıllı anne ha. Evet şimdi bebeğimizin odası sürekli düzenli bir şekilde süpürüldüğü için süpürgeyi buraya koyalım arkadaşlar. Ha, ona ait küçük bir süpürge olsun bu. Hmm. Çünkü bebekler hijyenik ortamda, temiz ortamda büyümeliler.
Salonu.
Ah biberonu düştü, kaza oldu. Gel bakalım. Hmm, bakın ne güzel oldu odası. Ay çok beğendim. Salona mı geçtin?
Evet. Ay yanlışlıkla.
Tamam, bravo. Evet şurada. Şuranın kapısını da açalım da arkadaşlar biraz salon hava alsın. Hah. Değil mi anneciğim?
Burası hava.
Buradan böyle hava alsın. Hı. Evet bu da salonundu değil mi?
Evet.
Evet. Heh.
Onun bardağını buldum, diğerlerini bilmiyorum.
Tamam buluruz. Şimdi buralardadır onlar da.
Ha, çocuklarını da sileyim.
Hı. Evet. Siliyor musun her şeyi?
Evet.
Aa Duru, Barbie uyumuş. Aa, çalışırken uyumuş. Biz toplayana kadar uyusun, dinlensin. Arkadaşları gelince biraz kendinde olur değil mi? Evet evet bence de.
Yazık onlara ya.
Evet. Gerçekten. Dur biliyor musun? Sen doğduğunda ben de çok yoruluyordum. Çok uykusuz kalıyordum biliyor musun?
Hı hı.
Ya.
Bilgisayarı kapatayım da biraz biraz video izlemiş.
Evet. Hı, kapat bilgisayarı. Hmm, çalışmış o. Bilgisayardan çalışıyor.
Biraz video izlemiş de.
Evet arkadaşlar ev çok güzel oluyor. Tuvalete bakın. Duru halletti. Salonda bitmek üzere. Bitti gibi bir şey. Bebeğimiz zaten uyuyor. Bebek arabasını kenara koyduk. Barbie de dinleniyor şu anda. Tam o bizi duymaz. Biz arkadaşlara anlatıyoruz. Heh. Evet arkadaşlar zaten Barbie'nin burada pastası falan varmış Duru. Gelen arkadaşlarına bunlardan ikram ederiz. Hı. Ne oldu, siliyor musun? Hmm, anladım. Şöyle küçük küçük tarakları var bebeğin. Masasına koyalım.
Evet, burada çatalları, kaşıkları var arkadaşlar. Şöyle tabakları var. Hı. Duru şimdi hallediyor. Gerçekten çok güzel oldu. Barbie uyandığında çok beğenecek Duru. Bayılacak gerçekten. Onu mutfağa koyalım istersen.
Yok.
Neden? Masada mı hazırlıyoruz?
Evet, çünkü Barbie sabırsız birisi o.
Hı. Oo, Barbie gerçekten nasıl uyumuş orada ya.
Barbie, Barbie sabırsızla uyuyor.
Hı. Hı.
Sabırsızla uyuyor. Çünkü e, ben onun evine gittim. Siz, siz, siz tentereyi de, tentereyi de koyun masam, masama dedi.
Ver bakalım bana. Ha, öyle mi dedim?
Hı hı.
Tamam. Havuzu da ayarlayalım. Ay arkadaşlar, Barbie gerçekten çok mutlu olacak. Oh, ne güzel yardımcı olduk ya. Değil mi Asel Duru?
Evet, ona kıyamam.
Evet, Duru çok üzüldü. Hemen böyle yardımcı olma fikri bu şeyini yaptı. Hemen yardımcı olmak istedi.
Kız bunu.
Hı.
He, sen buldun mu ya?
Evet anneciğim, ben dedim sana buradadır, çıkar ortaya dedim. Hı.
Bu benim mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Ay Duru, şunları da yerine yerleştirelim de Barbie'yi uyandıralım, değil mi?
Evet.
Belki arkadaşları da gelir birazdan.
Çantayı nerede?
Ne?
Çantayı.
Tencere mi? Bilmiyorum ki. Aa, hiç bilmiyorum. Belki Barbie evini koyduğumuz yerlerde olabilir.
Bakayım hemen.
Bak bakalım, ben de şunları yerleştireyim. Orada daha eşya var mı? Bak bakalım. Evet arkadaşlar, şu mutfağın eşyalarını da yerleştirelim. Hmm. Şurada bebeğimizin küçük aynası var. Onu da koyalım odasına. Hmm. Şöyle şuna bakalım. Mutfak eşyalarını da koyuyoruz.
Çantayı bulamadım. Sadece bıçak buldum.
Tamam. Oraya koyalım o zaman. Gelen misafirlere hazır olsun. Çünkü Duru okuldan geldi arkadaşlar. Barbie'ye şu an yardım ediyor ama yardım ettikten sonra Duru'nun da dinlenmesi lazım.
Bunu, bunu.
Onu mutfağa koyalım. Orada yer kalabalıklığı yapmasın.
Anne, ben birazcık uyuyacağım değil mi?
Efendim. Evet anneciğim, birazcık dinlenmen gerekiyor.
Bu çorba. Bu çorba.
Tamam. Çorba içsinler. Çorbanın üstüne de tatlı yerler. Yeter bu kadar zaten.
Çorba.
Hı. Ay sandalyesi düştü.
Bir de çantasına düştü. Ay.
Ay, ay ben uyumuşum. Beni neden uyandırmadınız? Asel Duru uyandı uyandı. Barbie'yi kaldır.
Bak.
Ay saat kaç olmuş Asel Duru? <gasps> İnanmıyorum. Evim çok güzel olmuş. Asel Duru ellerine sağlık, bayıldım.
Ben sana, ben sana söylemiştim bari diye.
Ay saat kaç oldu bu arada? Arkadaşlarım gelmek üzeredir.
Aa.
Hı.
Evet, saat on bir olmuş. Sen uyuyakalmışsın.
Ah kapı çalıyor. Açın hadi kapıyı. Geldiler valla.
Hello baba. Bu.
Merhaba.
Aa, Aa, Barbie sen mi böyle topladın evi?
Arkadaşlarım yardım etti. Çok mutluyum. Birazcık da uyumuşum. Bebek de uyuyor biliyor musunuz?
Bunların ismi ne ki biz unuttuk ismini.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Hülya. Sen de söyle Duru.
Ben de, ben de Esra Dolu. Çalıştığıma dimlim oldum.
Tanıştığıma ben de dimlim oldum arkadaşlar. O zaman Duru şöyle yapalım.
Sizin isminiz ne?
Bunların ismi işte Barbie. Sen koydun mu bebeklerin ismi bu arada?
Köpeklerime.
İşte bu bebeklerine biz hep Barbie diyoruz. İsim koydun mu ayrıca?
Koydum, koydum.
Neymiş?
Bu ne ismi Topla.
Doktor Barbie.
Bu ismin de hmm, Esma Bak.
Onun adı? Hı. Esmer Barbie. Tamam. Doktor Barbie ve Esmer Barbie ile memnun olduk arkadaşlar. O zaman bizim işimiz bu kadar, değil mi?
Evet, telef bunda burada da şarkı açalım oynasınlar.
Tamam. Biz şimdi kendi işimize odaklanacağız. Barbie'leri rahat bırakacağız. Çünkü bizim niyetimiz ona yardım etmekte arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlemeye devam ederseniz size bol bol videolar, yeni yeni videolar çeker atarız. Söylemek istediğim bir şey var mı Asel Duru?
Evet. Önce Barbie'ler söylesin.
Ne söylesin?
Sıra sıra ama.
Ne söylesinler?
Ön, önce sarışın Barbie söylüyor.
Söylesinler. O zaman önce sarışın Barbie desin ki Hülya, Asel Duru bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Evimi çok güzel toplamışlar arkadaşlar. Bu videoya lütfen like atın, tamam mı? Hı, söyle de.
Es, Asmer bebeğimiz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Diyoruz. Bu kadardı. Sonra da diyor musun?
Sarışın Barbie ne diyecek? Doktor Barbie. Ne diyecek?
Diyorlardan çıkmayın, bize abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz güzel Barbie'ler.
Ben söylemedim.
Sıra Duru'ya geliyor bakalım. Sen ne söylemek istersin Asel Duru?
Diyorlarımızı unutmayın ve bize abone olmayı unutmayın.
Hepinize teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Yorumlardan çıkmayın.
Görüşürüz.
Yorumlardan çıkmayınca kapatalım kocaman.
Kalp atalım hadi. <laughs> Yapamadık. Hadi bay bay.